Evet arkadaşlar merhaba. Tekrar geri döndüm diye düşünüyorum. Şöyle geri geleyim bakalım. Bakalım beni duyuyor musunuz? Aylis'cim. Evet, kaldığım yerden devam ediyorum. Aylis'cim. Evet, kızıma seslendiğim de duyulmuş. Umarım geri gelirsiniz arkadaşlar. Şöyle sesi kısalım. Evet arkadaşlar, yani açıkçası neye gelmiştik? Zürich Young Boys maçına gelmiştik. Beşiktaş Galatasaray maçını videonun diğer kalan tarafında ilk tarafında zaten anlattık. Burada Zürich Young Boys maçında arkadaşlar 2-3 gol bandında bitebilir maç gibi görünüyor. Çünkü Zürih'in oyun tarzı öyle. Kendi evinde az gol yiyor. 11 gol yemiş. 19 gol atmış. Deplasmanda Young Boys'un oynadığı maçların hemen hemen hepsinde, yani 12 maçın 8'i karşılıklı gol var olmuş arkadaşlar. Bu maçta da karşılıklı gol var. O yüzden denenebilir diye düşünüyorum. Maç sonucu 2 1.80 bazı yerel sitelerde, bazılarında 2.03. O yüzden ben maç sonucu 2'de bekliyorum arkadaşlar bu maçtan. Maç sonucu 2, deplasman 1.5 üstü 2.01, 2.24 falan böyle oranlar. Ben Young Boys'un burada artık lige geri döneceğini düşünüyorum açıkçası. Marsilya bu arada üçledi arkadaşlar. Marsilya golümüz de gelmiş oldu canlıda verdiğimiz. Evet. Devam edelim. Sporting Lisbon ve Farense mücadelesi var. Bu maçın hikayesi şöyle. Porto ile Benfica karşılaşıyor arkadaşlar. Porto ile Benfica karşılaştığı için Sporting Lisbon şu an Benfica'nın gerisinde. Oradan bir puan kaybı yaşarsa Benfica tekrar Sporting Lisbon liderliğe oturabilir. O yüzden bu maçı zaten kazanacağını düşünüyorum. Zaten aralarındaki son 2-3 maçı da Sporting Lisbon kazandı ki Sporting Lisbon son dönemde çok formda bir takım. Bu maçı da kazanır ve 2.5 üstü 1.53 oran. Kazanır ve 2.5 üstü olur maç diye düşünüyorum. Hatta 3.5 üste de gidebilir. Hatta ilk yarıdan ben maçı kazanabileceğini düşünüyorum. Son dönemde zaten ilk yarılardan Sporting Lisbon galibiyetlerine alışığız. İlk yarı 1'in oranı 1.30. Bazı sitelerde işte Nesine'de falan 1.30'du galiba. Oley'de 1.53 oran. Gayet güzel bence. İlk yarıdan 1 ve 1.5 üstü de riskli tahminim olur bu maçta. Bir de Sparta Prag Slavia Prag maçım var arkadaşlar. Evet. İyi akşamlar.
Geciktim demiş. Evet, baştakileri tekrar anlatacağım şimdi, baştaki maçları zaten. Şöyle yapalım. Sparta Prag'la Slavia Prag mücadelesi var arkadaşlar. Bu kupada zaten 3-2 Sparta Prag kazanmıştı. Kendi aralarında oynadığı son 3-4 maçta karşılıklı gol var. Ligin lideri şu an Sparta Prag 59 puanla. 50, 55 puanla da Slavia Prag ikinci sırada. Ligi ilk iki sırada bitirecekleri zaten çok net iki takım. Ligin çok üzerinde performans gösteriyorlar. Bu maçta da karşılıklı gol var bekliyorum arkadaşlar. Kupa maçında olduğu gibi karşılıklı gol varı 1.47 oran. 1-1 gibi bitebilir. Çünkü hani kupada çok gol oldu ya, burada az gol olabilir ama Sparta Prag herkese gol atabilecek bir takım. Bunu zaten Galatasaray maçında net bir şekilde bize gösterdi. Burada da açıkçası ben Sparta Prag gol atar, Slavia Prag'dan da bir tane yer diye düşünüyorum. Çünkü gerçekten herkesten de gol yiyebilecek bir takım yani. Slavia Prag maçında o yüzden ya bu Prag derbisinde de karşılıklı gol var bekliyorum arkadaşlar. Onu da söylemiş olayım. Baştaki maçları tekrar anlatayım. Sonra hani bu videoyu açanlar için. Pendik Konyaspor maçında arkadaşlar Pendik galibiyeti bekliyorum. İbrahim Üzülmez Pendik'in başına geldi. O sebepten dolayı. 8.5 üstü korneri mantıklı. Yurt dışından Konya 3.5 üstü korner kullanır. Genel olarak maçlarda 4 korner civarında korner kullanıyor Konyaspor. 8.5 üstü korner de denenebilir ama İbrahim Hoca nasıl bir oyun oynatacak bilmiyoruz. O yüzden Pendik hani eşlik eder mi kornerlere onu bilemiyorum. Nasıl bir oyun tercih edeceğine bağlı İbrahim Üzülmez'in. Ama potansiyeli yüksek bir takım, onu tekrar hatırlatayım. Manchester City Manchester United maçı vardı, ondan bahsetmiştim. Manchester City kazanır arkadaşlar. Bir önceki videoda kaldı tabii bunlar ama şimdi gelenler için Manchester City Manchester United'ı yener. Ama çok gollü geçmeyebilir açıkçası. O yüzden hani 1.5 üstü ve 1 ya da 4.5 altı ve 1 şeklinde değerlendirilebilir. Manchester United'ın son dönem iyi savunma performansı yaptığını görüyoruz. Casemiro'nun dönmüş olması, Varane'ın dönmüş olması falan, bunlar savunma performansını yükseltti Manchester United'ın. Az gol yiyorlar son dönemde. Maguire bir sıkıntılı ama gol atmakta çok sıkıntı çektikleri için Manchester City maçın favorisi bence, rahat kazanacaklar diye düşünüyorum. Köln Leverkusen maçı vardı, ondan bahsetmiştim. Burada da Leverkusen'in rahat kazanacağını düşünüyorum. 2-1, 3-1 bir Leverkusen galibiyeti bekliyorum arkadaşlar. Köln de çünkü evinde gol atabilir. O yüzden böyle düşünüyorum açıkçası. 8.5 üstü korneri Oley'de 1.54'tü. Nesine'de falan 1.31'di. 9.5 üstü korneri de 1.56, 1.79 şeklinde Değerlendirilebilir bence. Kornerde çıkacak bu maçtan diye düşünüyorum. Köln 5.5 korner kullanıyor ortalama maç başına. Leverkusen 6,8 korner kullanıyor. Diyelim baştaki maçları da tekrar anlattıktan sonra yavaş yavaş videonun sonuna geleyim. Tekrar gelip izlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. David Kuarov gelmiş. Eyvallah kardeşim. Düzenli olarak izler zaten bizi. Çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bir önceki videoda da videoyu da izleyebilirsiniz. Onda da bir şeylerden bahsetmiştim. Ücretsiz Telegram grubumuz var. Oradan bizi muhakkak takip edin arkadaşlar. Oraya biliyorsunuz NBA kuponları veriyorum. Cuma günleri de tüm gün orada oluyoruz. Oradan da takipte olursanız harika olur diyeyim ve videoyu yavaş yavaş kapatayım. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. İyi geceler. Ha, şeyi de söyleyeyim tabii. Beşiktaş Galatasaray maçı tahmini de hadi bu videoda da söyleyeyim. Korner alacağım maçı arkadaşlar. 8.5 üstü korner. İlk yarı 4.5 üstü korner. Bunlar denenebilir. Açıkçası Galatasaray kazanır diye düşünüyorum. 2-0, 2-1, 1-0 gibi falan böyle 2-3 gol bandında biter diye düşünüyorum ama ya 2-0 ya 2-1 Galatasaray kazanır diye düşünüyorum. Maç sonucu 2, 1.78. 4.5 üstü korner henüz açılmamıştı. 8.5 üstü korner henüz açılmamıştı. Kornerlerde denenebilir bence. Bence ideal tahmin korner olur yani maçta. Sonuç olarak Beşiktaş'ın kendi saha ve seyircisi önünde kazanmaktan başka şansı yok. Galatasaray'ın da kazanmaktan başka şansı yok. O yüzden yine goller izleriz maçta. Umarım çok gollü bir maç olur. Eğlenceli bir maç olur diyeyim tekrar. Ve yavaş yavaş kapatayım. Kendinize iyi bakın. İyi geceler arkadaşlar.